Ee, Ben Karahıdır Mahallesi Muhtarı Hulusi Barlas. Ee, yirmi bir Ağustos e, Pazar günü organik tarım ve pilav şenliğimiz var. Bütün hemşerilerim, Bünyanlı hemşerilerim davetlidir. Beklerim inşallah.
Evet, e, siz e, köy olarak Tuzgöl'ün kenarındasınız.
Tuzgöl'ün kenarındayız, evet. Bizim domatesimiz meşhur. Bünyan halkı bilir zaten.
Karahıdır domatesi.
Karahıdır domatesi.
Evet. Orası zannediyorum bir şey olmalı, Sayın Muhtarım, bir tarım cennetinde falan olmalısınız.
Aslında küçük Çukurova diyorlar bizim oraya. Çünkü her şey yetişiyor bizim orada. Domatesinden tut, çileğinden, kavunu, karpuzu, her şeysi var.
Ee, peki e, gelenlere ne ikram edeceksiniz?
Gelenlere e, domatesimiz tabii meşhurdur. Domatesimiz, kavun, karpuzumuz var. E, pilavımız, pilav şenliğimiz var.
Evet.
Herkes davetlidir. Buyursun gelsin bütün, bütün Bünyan halkı.
Yani kaşığını alan gelsin diyorsunuz.
Kaşığını alan gelsin.
<chuckles> Evet. Şimdi Karahıdır'da bir evliya var değil mi? Aslında o mübarek adamın adı değil mi o?
Evet, bir evet, Kara Hızır diyorlar ona. Ee, onun için de ben de birkaç sefer dilekçe yazdım e, kırsal kalkınmaya. Yol açılırsa Almanya'dan gelen bir e, köylümüz var. E, orayı şey yapacak, e, me- mezarı restore edecek ama sadece yolun açılması gerekiyor.
Restore edecek öyle mi? İnşallah, inşallah. Yani bir, bir taraftan da o mübareğin de ziyarete açık hale gelmesi ne kadar güzel bir şey olur.
İnşallah olacak, inşallah. Yolumuz açılırsa restorasyonu da Almanya'dan gelecek bir hayırsever vatandaş, bir köylümüz yaptıracak.
Peki efendim, çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun.
Siz sağ olun, siz de sağ olun.